Şununla başla.
Şu an bir tane doğru.
Hangisi? Yanlış olduğunu
Hala bir. Şu an sıfır. Şu an bir. Hala bir. Hala bir. Şu an iki oldu. İki doğru. Hala iki doğru. İki doğru değişmedi. Bir doğru oldu. Aynen iki şu an. Üç doğru oldu. Hala üç doğru. İki doğru oldu. Tamam aynen. Yine iki doğru oldu. Azaldı. Üçtü iki oldu Alper. Aynen. Şu an üç. Şu an iki oldu. Tekrar üç tamam. Oradan hangisinin doğru olduğunu anlayabilirsin. Yine doğruyu kaldırdım. İki doğru oldu.
Bravo.
Yine bir doğruyu kaldırdım. Ben sana söyleyeyim. Mor, mavi ve kırmızı doğru şu an.
Mor, mavi, kırmızı.
Evet. Bravo. 5 doğru oldu şimdi.
5 doğru oldu. Mor, mavi, kırmızı değil mi?
Mor, mavi, kırmızıydı. Şimdi iki tane daha ekledi. Son oynattığın iki tane. Mor doğruydu.
Bunu da
Aynen bravo.